Mavi tik hayırlı olsun. Eyvallah arkadaşlar, sağ olun. Geldi işte mavi tikimiz geldi çok şükür. Artık hesap kapanmayacak, rahatladık. Ee, inşallah kapanmaz yani, bilmediğim. Şimdi ben mavi tiki aldım. Acaba diyorum şey yapılabiliyor mu? Ne derler? Ee, Airsoft'ları falan atabiliyor muyum? Çünkü biliyorsunuz ben Airsoft'la ilgili bir şey atmak istediğimde, hayvanlarla ilgili bir şey atmak istediğimde anasını satayım nedense sürekli uyarı yiyordum. Sürekli rapor, raporlanıyordu benim o hikayelerim. Şimdi o galiba gitti. Toygan. Size Toygan göstereyim mi? Bekle lan. Dur. Size Toygan göstermeye geliyorum o zaman. Bekle. Bekle. Toygan mı istiyorsunuz ha? Emanet mi istiyorsunuz? Çok ağırmış lan. Ah. Ağırmış. Ah. Ah. Bak siz bunu gördünüz mü? Of. Lan bu değil miydi? Hah. Dur bakayım. Böyle olmaz. Dur. Altımda don var da. Ah! Düşüyordu. Kafama düşse var ya ölürüm herhalde.
Bak böyle bir set yaptım. Şuraya Toygan yazalım mı ya? Başla Airsoft Toygan yazsanıza. Hep dursun arkada. Ne lan, F P S oyuncusu muyum ben? Bak. Şu var ya şu. Bunu bize Alper verdi. Abartısız söylüyorum, şu kırk kilo, otuz kilo falan şurası. otuz otuz beş kilo. yedi yüz elli F P S. Oyuncak bunların hepsi. Ee, yedi yüz elli F P S o oyuncak. Öyle yani, bunu göstermek istemiştim. Bacak gözüksün lan, ne olacak? Oy. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bu benim kafama düşerse ölürüm yüksek ihtimal ama alacağım birazdan. A W P var. Bir de sniperları buraya koyamıyorum çünkü sığmıyor. Kim, Rane mi geldi? Ki host mu geldi? Bakayım. Kemoef gelmiş dört yüz yirmi altı kişiyle, Rane gelmiş yedi bin yüz elli beş kişiyle. Hoş geldin kardeş. Hazır mısınız lan? Korku oyunu oynayacağız Mert. <clears throat> Dur bakayım. Ya ben inşallah belimi sakatlamadım ya. İnşallah belimi. Şş, emanetlere bak. Emanetlere bak. Alo.
Oy. Eee.
Hey.
Yalnız iyi durmuş ha.
Oğlum bayağı iyi duruyor ya. Yani.
O arkana mı koyacaksın onu?
Yo, bu hobi odası.
Abi bence sen bunu bak çatı katına çıkar. Çatı katında daha iyi durur bunlar. <laughs>
Nasıl çatı katında daha iyi durur?
O çatı katındaki off stream adam var ya. O odada daha iyi durur.
Oo, az siktir.
<laughs>
O, o duvar kısmında çok iyi olur lan bu.
Ha. Duvar kısmına sağlam gitmez mi?
Oğlum bomboş o duvar. Aslında bunu duvara monteleyeceksin bunları tek tek böyle.
Ha, bizimki öyle. Duvara monteli. O çok güzel oluyor onlar bu arada ya.
Yalnız şu Doğaner'in verdiği var ya, epik epik çok güzel makine.
Çok güzel ya.
Bunu hiç daha kullanmadım da.
Kadircan'ınki nasıldı Kadircan'ınki?
Kadircan'ınki hayvan ya. Nerede Kadircan, bir göstersin ayı.
<laughs> Dur sorayım. Heyecan burada mı?
Milletin gözü deyip düşecek şimdi bunlar. Blazing dur lan. Korku var bugün. Korku oynayacağız. Na hoş geldiniz Cordyceps'cim, Beskok'cum merhabalar.